On üçü Salı nasıl?
Evet, on üç Ocak Salı günü de Ay Akrep'te, eee, fakat bence o daha güzel.
Hı.
Çünkü Jüpiter'le güzel bir açı kuracak. Jüpiter'imiz de su elementinde biliyorsun. Eee, kendi hani, özellikle su elementi gün şey s- yengeçler, akrepler ve balıklar için güzel bir gün olabilir. Bazı ad- at adımları o günlerde atabiliriz. Eee, özellikle su elementiyse.
Ha, tamam.
Yani, eee, harekete geçmek için de aslında destekleniyoruz. Biliyorsun yukarıda bir Oğlak Stellium'u hâlâ devam ediyor. Biraz sıkılmadık mı bilmiyorum ama bana biraz böyle her şey çok ciddi geliyor yani.
Yo.
Hani, birazcık böyle insanın bir özgürlüğe ihtiyaç duyuyor açıkçası. Ama şimdi mesela o salı günü, hani, Ay'ın Akrep'te olmasına rağmen, krizli, güvende hissetmeyen bir yerde olmasına rağmen desteklenen bir gün var. Bilhassa toprak ve su elementi, hani, toprağı da da da- dâhil edebiliriz Oğlak, Boğa, Başak'ları. Birtakım başlangıçlar için on üç Ocak'ı kullanabilirler.
Bu mesela birtakım başlangıçlar, işte, mesela ilişki başlangıcı, iş, işte, kredi, herkes para pul soruyor.
Evet, her türlü, her türlü.
Bak yok kredi çekeyim mi, altın alayım mı falan. Bütün hani o onlar da bir başlangıç bir nevi, değil mi? Herkes çünkü onları soruyor. Eskiden herkes sevgilisini sorardı.
Evet.
Şimdi altın soruyor herkes. Çok acayip.
E, tabii hâliyle çünkü ekonomik anlamda o durumumuz ortada yani. Çok anlaşılır.
O gün şey yapabiliyoruz. Peki. Eee, su ve toprak elementine sahipseniz efendim haritanızda, eee, o salı günü on üçü en sevdiğim rakam, uğurlu rakamım on üç.
Evet. Özel.
Kesinlikle bayılırım.
on üç Ocak.